Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber sadece lanetli eşyaları kullanaraktan oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu da düşündüğümüzden daha zor olacak. Çünkü bu gerçekten zor bir challenge arkadaşlar ve bu ağaçta ne böyle? Ara sıra böyle erikler denk gelirdi bana. Dünyanın en güzel şeyi bu arkadaşlar. Bir taşla iki kuş vurmuş gibi hissediyorsunuz. Baksanıza şuna. Muhteşem hissettiriyor. Ve fark ettiyseniz 3 tane tohum çıktı 2 tane ağaçtan. Bunu da muhteşem özelliğime borçluyum. Zaten bu videoda sadece lanetli eşyalarla oynayacağımız için arkadaşlar, normal sandıkları açmayacağımız için çok fazla vaktimiz var. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Muhtemelen bol bol ağaç keseriz sizlerle beraber. Yemek pişiririz. Bir de ben yorumlarda şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Birisi yazmış ki abi demiş, eğer ki buzdolabı yaparsan yemekler küflenmez. Bana da çok mantıklı geldi. Çünkü arkadaşlar annemiz yemek yaptığı zaman da zaten buzdolabına koymuyor mu? Ondan sonra bozulmuyor yemek. Bu gerçekten mantıklıydı dostum. O yüzden bu fikri yapacağım. Şöyle bir basket atalım. Eğer ki bu atış basket olursa 99 gece hayatta kalmayı başaracağım. Ama eğer ki başarısız olursa arkadaşlar 99 gece hayatta kalamayacağım. Galiba öleceğiz. Ve sizlere söylediğim gibi hiçbir sandığı açamam arkadaşlar. Sadece ama sadece lanetli sandıklar açılır dostum. Hemen basket potasını alalım arkadaşlar. Topumuzu da alalım da. Evde çünkü canımız sıkılacak. Bol bol basketbol oynarız. Tamam, şimdi bilim adamlarının olduğu yere giriyorum. Direkt kolu çevireceğim arkadaşlar ikinci günden. Pardon, birinci günden. Kapılar açılsın. Bilim adamı bozok geldi. Gözlüğümü de mi görmüyorsunuz? 90 Robux vermişim ben buna. Neyse, topuma sahip çıkın. Hemen kolu çevirip geliyorum. Tavşan nasıl buraya girebildi? Yoksa sen de laboratuvarda bilim adamlarının kullandığı bilim tavşanı mısın? Bakayım tadı nasılmış, tadı güzelmiş arkadaşlar. Bu normal orman tavşanı, bilim tavşanı falan değil derken kolu da çevirdik. Testimiz bu gece başlamış olacak. Eğer ki bilim adamları beni dinleyip arkadaşlar enfeksiyon üzerine direkt işeselerdi toprak moprak kalmayacaktı, kuruyacaktı, ölecekti. Ama bilim adamları beni dinlemiyor dostum. Elimizde basket topu var, basket şortu giyiyoruz diye mi acaba sözümüz dinlenmiyor yoksa başka bir şeyden mi? Şimdi arkadaşlar biz bayağı bir oyalandık bugün, zaten fark etmişsinizdir. Bunun sebebi direkt ikinci güne geçmeyi beklememdi. Çünkü benim bir tane tavşan ayak bulup arkadaşlar Türkçe'ye verdikten sonra iyi çuvalımı almam gerekiyor. Diğer türlü bu çuvalla hiçbir şekilde dışarıda loot yapmak istemiyorum çünkü arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Kırık fanımızı da atalım tezgahımıza. Ve şimdi odun keselim birazcık dostlar. En azından haritamı yapayım birinci günden. Nereye gittiğimizi de göremezsek ne anlamı var dışarıda dolaşmanın. Şöyle odunlarımı koyuyorum. Birazcık da ateşim için kesmem lazım arkadaşlar. Üçüncü seviye olsun en azından. Şöyle bir, şöyle iki. Güzel de tohum kastık arkadaşlar. Hemen buraya ekiyoruz. Yeni ağaçlarımız da büyüdü zaten. Tabii onları şimdi kesmeyeceğim dostlar. Hemen odunlarımı ateşe atıyorum. Ondan sonra dışarıya çıkıyoruz. Sizlerle beraber gezmeye gideceğiz de. Ateşimiz seviye atlamadı dostlar. Tamam, bu da kestiğim son ağaçtı. Şöyle tohumumu bırakıyorum hemen buraya. Ateşimiz fullendi. Kürkçü abi nasılsın? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? İyiyim abi, çok konuşmaya vaktim yok. Çuvalımı alıp gideyim ben en iyisi. Mahmut da zaten ileride bizi bekliyormuş arkadaşlar. Kömürümüzü alalım şöyle. Canım oğlum, güzel oğlum. Babacığın şimdi seni kurtaramayacak ama akşam vakti kurtaracağım seni, merak etme. Özel okul gibi düşünebilirsin ya da anaokulu. Gündüz vakti ben geziyorum arkadaşlar. Akşam vakti çocuğumu alacağım. Tam olarak böyle yapacağım dostum. Bu çuvalda olmadan çocuğu alamam çünkü.
Önce benim kendimle ilgilenmem gerekiyor da etrafta hiç kömür mömür kalmamış arkadaşlar. Burada da güzel bir sandık buldum ama dokunamıyoruz arkadaşlar. Mermimizi alıp biz devam edelim hemen. Burada iki tane kömür varmış, süper oldu bu. Odunlarımızı da alalım buradan. Ormanın içerisinde hazır kesilmiş odunlar. Nereden bulacaksın ki bunları bir daha? Ve son olarak kulübemizin içerisine bakalım. Mermi varmış. Bir de arkadaşlar yan tarafta banka var. Bankanın da içerisine girmek istiyorum. Çünkü mobilyacı geldiği zaman paraya ihtiyacımız oluyor. 5 lira buldum bile. Şimdi bankanın içerisindeki tüm paraları soyma zamanı dostum. 10 lira, 15 lira, 20 lira, 25 lira, 30 lira, 35 lira, 40, 45, 50, 55, 60. Oh tamam, paraya doydum. Sandığımızı zaten açamıyoruz biliyorsunuz. Burada da iki tane kömür var. Benim bunları almam lazım. Odunlardan bırakıyorum mecburen. Buradakileri alıyorum dostlar. Ve şimdi sırada Mahmut'umuz var. Hemen oğlumu alacağım ve evimize götüreceğim. Son zamanlarda Mahmut'la çok fazla tartışıyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar benim dışarıda gezmem ve onu kurtarmamam. Tabii ki çocuk olarak haklı yanları var ama babaya kızmaya hakkı yok tabii ki arkadaşlar. Hele ki babası bu kadar güçlü bir adamsa hiçbir şekilde kızmaya hakkı yok. Bu arada buradaki etleri çiğ çiğ yemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü onları eve götürmeye vaktim yok benim. Ama testimiz başlamadığı için şu anda arkadaşlar canımız doluyor. Az kalsın sandığı açacaktım. Sandık falan açmak yok. Sadece lanetli sandıkları açarım ben. Ve kolumuzu çevirdik arkadaşlar. Uyarı yazısı geldi. Artık ormanda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Duyuyor musun bozok? Uyarıların sesini duyuyor musun? Bunu yapmamalıydın. Hemen git yarığın üzerine işe. Hemen. Annenin çiçeklerini işediğin gibi işe ki bitki ölsün. Ve sen de ormanı en başından kurtar dostum demek isterdim de hard mode başladı arkadaşlar. Enfeksiyon çoktan ormana yayıldı. Bakalım durdurabilecek miyiz? Ve sadece bunu lanetli sandıklarla yapabilecek miyiz dostum? Göreceğiz bakalım. Kömürlerimizi şimdilik şöyle ateşimizin içerisine atalım arkadaşlar. 4. seviye oldu bile. Mahmud'umuz da çadırını kurdu. Çok mutlu gözüküyor. Babacım seni seviyorum. Ben de seni seviyorum Mahmut. Her zaman bana böyle konuşsan keşke. Dün sana söylediklerim için özür dilerim. Dünkü videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Mahmut bana gerçekten kötü konuştu. Bir babaya konuşamıyorum bile sinirden. Bir babaya söylememesi gereken şeyler söyledi. Ama şu anda aramızın iyi olmasına sevindim evlat. Al bakayım bu boya fırçasını. Temizle bakayım şuraları hemen babana pırıl pırıl yap. Biz de arkadaşlar sabah olana kadar odun keselim diyecektim de nereye düştüğünü gördüm kanka. İlk sandığımızın nereye düştüğünü gördüm arkadaşlar ve bu sandık bizim için çok önemli. İçerisinden güzel bir eşya çıkması lazım. Yalvarıyorum bakın. Yoksa sandık falan düşmedi mi kankalar buraya? Ben mi yanlış gördüm ya acaba? Laboratuvarın üzerine arkadaşlar elektrik de düşmüş olabilir. Tamam, şöyle bir şey yapacağız. İçeriye gireceğiz ve bir de küçük yarık bulucumuzu alalım. Yarıklarımız neredeymiş göstersin bize, hemen sol tarafı işaret ediyor. Hemen gideceğim dostlar. Ama öncesinde buradan bandajlarımızı, aynı zamanda asker yemeklerimizi almamız gerekiyor. Bu düşündüğümüzden çok daha zor bir challenge olacak. Umarım başarabiliriz bunu. Yarık bulma makinemi açtım da yarığımız zaten direkt gözümüzün önündeymiş. Şimdi benim sandığım nerede acaba arkadaşlar? Onu da bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi yarığın hemen yanındaki çiftliğin içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir suçu yok, günah yok buradaki sandığın. Evrim geçirmiş. Ve bize içerisinden ne verdi kanka? Bu ne böyle? Bu niye böyle mini minnak? <laughs> Arkadaşlar bunun birazcık daha devasa olması gerekmiyor muydu derken kanka Düşündüğümden daha hızlı vuruyormuş bu. Kunai mi yoksa? Kunai olabilir bu. Ağaç kesmek için değil bence bu arkadaşlar. Baksanıza ağaçlar işlemiyor zaten. Kunai bu, fırlatmalık. Tamam tamam, bu iş yapabilir. Hemen kurtları temizleyelim arkadaşlar. Daha fazla enfeksiyon büyümeden. Işığımızı söndürdük. Süper. Sıradaki dalgayı gösterecek misin? Bana gösteriyor arkadaşlar. Hemen o tarafa doğru gidiyorum ben. Ama tabii ki eski baltayla ne yapabilirim ben de bilmiyorum. En iyisi biz loot yapalım şimdilik. Zaten ileride de eczane gördüm. Şanslı günümüzdeyiz. Bir sürü bandajım oldu arkadaşlar çünkü. Şöyle alayım bir tanesini. Metal sandalyeler de bizim için önemli. Burada bandaj var mı? Daha fazla. Süpersin kanka. Kırık fanımı da aldığıma göre gidebilirim değil mi evime? Buralarda başka bir şey yok arkadaşlar. Hemen çadırda bir tane daha medkit buluyorum. Radyomuzu aldık. Burada da bir radyo var arkadaşlar. Bir tane daha yakıt kabı buluyorum. Devam edelim. Çuvalımız dolmadan eve gidemeyiz. Kömür buldum arkadaşlar. Bir tane de burada ne varmış? Bir tane daha kömür. Bir tane yakıt kabı arkadaşlar. Evin içerisine girebiliyor muyuz? En azından sandalye alabiliyorum. Bu da güzel. Kurt kafamızı alalım hemen buradan. Devam ediyoruz. Yakıt kabımı da elime aldım. Artık evime giderim dostlar. Yani daha fazla dışarıda dolaşmanın bir anlamı yok bence. Sadece burada çok fazla çiçek varmış. Bunları toplamak isterdim gerçekten. Bol bol tohum kutusu almak istiyorum arkadaşlar. Etrafta çilek milek olsun da biz de açlıktan ölmeyelim. Şöyle eşyalarımızı bırakalım. Geriye kalanlar zaten ateşin içerisine gidiyor arkadaşlar. Hala bir balta bulamadığım için şu anda ağaçları kesmek istemiyorum. Ama kanka acilen bana yemek lazım. Acilen acilen. Bir tanesini yiyeceğim arkadaşlar. Diğerlerini ateşe götüreceğim. Bir tane de tavşan keselim şöyle sizlerle. Herhalde bunlar karnımızı doyurmaya yeterli olur. Afiyet bal şeker olsun bize. Kusura bakma oğlum benim. Sana daha sağlıklı şeyler getireyim ben en iyisi. Şöyle havuç gibi. Mahmud'umuz artık çalışkan bir çocuk olmuş. Görmüş olduğunuz gibi etrafta bir tane pislik yok arkadaşlar. Kurban olurum sana, al bakayım, ödülün geldi havuç. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bunu yemen lazım senin. Şimdi de kardan adama benzedi diyecektim oğlum, ne oluyor? Haritaya yeni bir tane sandık düştü arkadaşlar. Hemen gidip onu bulmalıyız. Aynı zamanda güzel de bir loot yapmamız gerekiyor. Ve artık yol üzerinde gördüğümüz çiçekleri de toplamamız lazım arkadaşlar. Melek kadınla birazcık ticaret yapmak istiyorum çünkü. Alfa kurtlar lütfen benden uzak durun. Size karşı güç kullanmak istemiyorum, anlamıyor musunuz beni? Zannediyorlar ki beni öldürebilecekler. Bilmiyorlar ki arkadaşlar benim bir bakışım onların canını alır ellerinden. O yüzden kaçıyorum. Sizi öldürmemek için kaçıyorum. Onlar da benim korktuğumu düşünüyor büyük ihtimalle. Ben olsam ben de öyle düşünürdüm ki buraya gelmişiz arkadaşlar. Biz hemen çiçeklerimizi toplayalım buradan da. Sakin ol, sakin ol. Çiçek toplayan adama dokunulmaz, bilmiyor musun? Pardon, o su içendi galiba. Ormanın bu taraflarına daha önce hiç gelmemişim arkadaşlar ki düşündüğümden çok daha fazla hayvan var. Hepsi bu tarafa doğru kaçmışlar. Ama kanka birisinin bunları temizlemesi lazım çünkü bunlar çok olmaya başladı. Yani virüs bile yok üzerlerinde arkadaşlar ama topluca geziyorlar. O yüzden kafalarına bum şakalak yapacağım ve etlerini eve götürüp yiyeceğim arkadaşlar. Sadece kırmızı etler alıyorum görmüş olduğunuz gibi. Çünkü asıl doyurucu olanlar bunlar arkadaşlar. Bandajımızı alalım, kömürümüzü alalım, devam ediyoruz. Çiftlik evin içerisine bakalım bir de, burada belki güzel bir şeyler vardır diyecektim ama sadece kırık fanlar görüyor gözlerim. Gidelim buradan da. Kömürümü aldım arkadaşlar. Burada yakıt kabım var ve bir tane daha eczane gördüm orada. Hemen gideceğim oraya da. Bandajlar bırakılmaz arkadaşlar. Bandajlar çok önemli gerçekten. Derken bir tane daha yarık bulduk dostlar. Hemen bu yarığın da içerisine bakmamız gerekiyor. Sizlerle beraber de mermiyi kaçırdım. Mermiyi kaçırdım kanka. Şöyle içeriye atalım hemen kendimizi. Bandajlardan bir tanesini basıyoruz. Yiyoruz arkadaşlar bandajları. Bak açlıktan yiyoruz bandajları diyorum. O kadar karnımız aç şimdiden. Pasta buldum. Süper oldu bu. Bir şey bırakmam lazım benim arkadaşlar. Kırık fanlardan birini bıraktım. Yakıt kabını aldım. Buradan da kömürümüzü alıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi buradaki yarığımızı bulduk arkadaşlar ama sandık daha ortaya çıkmamıştır. Bu Boş yere adamları peşimize taktık ya. Yarın hesaplaşacağız sizlerle. Hayvanları hapsetmek neymiş göstereceğim ben size de şu an kaçmam lazım. Evime saldırıyorlar çünkü benim de. Burada bir tane daha yakıt kabı gördüm arkadaşlar. Elime alayım bari bunu da. Şöyle yakıt kabını ateşin içerisine doğru fırlattık. Gelmedi bir de popomuzu ısırıyorlar yetmezmiş gibi. Tamam, bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Kurdun gelmesi güzel oldu gerçekten. Buyurun beyler buyurun, misafir gelmiş. Mahmut sen bunlarla hiç ilgilenmiyorsun bakıyorum da. İlla ki baban ilgilensin istiyorsun öyle mi oğlum? Şöyle bir. Babanın nasıl bir adam olduğunu görmek ister misin oğlum? Bam! Senin baban bu ormanların kralı ve aynı zamanda en iyi basketçisi. Şimdi sana onu da göstereceğim. Birazcık sektiriyoruz arkadaşlar topu. Ondan sonra şöyle basketimizi atıyoruz ve girdi, deliksiz girdi oğlum. Neden bakmadın? Neden bakmıyorsun oraya? Sizler gördünüz değil mi arkadaşlar basket olduğunu, deliksiz girdiğini? Nasıl görmezsiniz? Yavaşlatıp bir daha izletiyorum. Şimdi elimizdekileri ateşimize bırakalım. 97 oldu arkadaşlar. Çok iyi. Metaller de tezgahımıza gidiyor. Şöyle karnımızı doyuralım ve direkt arkadaşlar kendimizi ağaçlarımızın ortasına atalım. Keşke bir tane kurt kürküm olsaydı, en azından iyi balta alırdım ya şu anda. Gerçi ben bunları ateşin içerisine atamıyorum ki arkadaşlar. Kestiğim odun direktmen ıslanıyor kanka. Aa, benim burada yakıt kabım vardı. Çok iyi oldu bu, çok iyi oldu. Şöyle ateşimiz 5. seviye dostlar. Hemen dün gece bulduğumuz yere doğru gidiyorum. Adamlardan bir tanesi de burada. Bak bak bak. Sakin olsana sen. Hapsettiğiniz hayvanları kurtaracağım. Fırlatmalık bıçağımız da vardı arkadaşlar bizim. Bunu unutmayalım kesinlikle. Çok güzel bu da. Hem de sınırsız mermisi var. %10 yazı üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Herhalde %100 olduktan sonra tekrardan sıfırlanacak ve yine de kullanabileceğim. Yani benim hayalim bu şekilde. Şöyle yakıt kabımı alayım. Burada da bir tane yakıt kabı varmış. Mermimizi alıyoruz. Ve kendimizi yine enfeksiyonun ortasında buluyoruz arkadaşlar. Burada bir tane petrol varili var. Süper oldu bu. İyi de bu sandık lanetlenmemiş dostum. Ben bunu açamam ki. Bana lanetlenmiş sandık lazımdı. Kim bilir nereye sakladılar arkadaşlar benim sandığımı. Belki balıkçı kulübesinde, yani buranın karşısında vardır dedim. Burada da yokmuş arkadaşlar. Neden direkt yanına koymuyorsunuz ki? Şimdi işimiz gücümüz yok, bir de sandık arıyoruz. Ve mobilya tüccarı gelmiş arkadaşlar. Şuradan bir iki tane kendimize güzel şeyler alalım hemen. Paramızı bitirelim. Sandalye alıyorum iki tane. Peri ışıkları birazcık daha. Birazcık da yeşillik. Bütün paramı peri ışıklarına bitiriyorum arkadaşlar. Hemen kurt kürkümüzü alalım buradan. Evimize gidelim. En azından kürkçüyü yakalayabilirsem arkadaşlar, gece vakti olmadan iyi baltamı alabilirsem bizim için güzel. Bu geceyi komple ağaç keserek geçiririm. Bayağı bir tohum kasarız sizlerle. Yarın da yemeğimizi yaparız diyecektim de gece oldu kanka ya. Ben yine baltasız kaldım. Neler getirmişiz evimize? Çer çöp. Şöyle adamları arkadaşlar direkt ateşin içerisine atıyorum. Odunlarımızı ne yapalım? Odunlarımızı ne yapalım? Tezgahımızın içerisine koyalım bunları da, bakalım neler yapabiliyormuşuz. Seviyemizi atlattık arkadaşlar. Pusulamızı aldık. Ayı tuzağına gerek yok. Bir seviyede atlatıyoruz. Şimdi benim oduna ihtiyacım var tekrardan. Hemen hazır ağacımı keseyim. Sonra yanındakini keseyim. Sonra onun yanındakini keseyim. Sonra onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakini keseyim. Sonra onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakini keseyim. Sonra onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakini keseyim. Şükürler olsun sonunda sabah oldu arkadaşlar. Yoksa onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındakinin, onun yanındaki ağaçları kesecektim. Aa, bu da çok zor olacaktı tabii ki. Hemen tüm odunlarımızı topluyoruz. Bu odunlar bize çok lazım arkadaşlar. Çünkü hem güçlendirme pili yapmak istiyorum hem de tencere saksısı yapmak istiyorum. Yani tencere yapmak istiyorum. O yüzden de bayağı bir oduna ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Tohumlarımızı alalım. Şöyle yan yana koyalım hemen. Biliyorsunuz tohumlar da bizim için çok önemli. Odun bagımız olduğu için arkadaşlar bir tane ağaç kesiyorum, iki tane tohum düşüyor.
Ve bu sürekli oluyor arkadaşlar. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü oduna ihtiyacınız kalmıyor resmen. Şöyle hepsini iç içe diziyorum. Son odunlarımızı da tezgahımızın içerisine koyalım. Ondan sonra bakalım neler yapabiliyoruz. Zaten tam 30 tane odunumuz olmuş arkadaşlar. 15'e bunu, 15'e bunu yapıyorum. Artık benden mutlusu yok. Tenceremi de buraya koyayım. Pusulamızı buraya. Zaten arkadaşlar sonradan yerleştiririz bunları. Şimdi şöylesine yerleştiriyorum rastgele. Ama bence daha fazla beklemeyelim biz. Zaten bu gece de aç geyik tespit edilmiş arkadaşlar. Dışarıda dolaşmak çok mantıklı değil. Ve ben asker yemeklerimin bir tanesini şimdi yiyeceğim galiba, dayanamıyorum. Ya da hızlı bir şekilde kendimize arkadaşlar kurt çevirmesi yapacağız. Şöyle bir tanesini yiyelim, bunu da vuralım hemen. Etlerimizi toplayalım, evimize gidelim arkadaşlar. Buzdolabı da yapacağım bugün, merak etmeyin. Arkadaşımızın dediğini de test edeceğiz sizlerle beraber. Şöyle pişiriyorum hepsini. Karnımızı doyuralım. Umarım Mahmut'u da kalır arkadaşlar. Çocuk da bayağıdır yemiyor derken şanslısın oğlum bugün. Şimdi çocuklarımızı kurtarmak var arkadaşlar. Ayşe'den başlayalım bugün. 733 metre arkadaymış. Bastırıyorum canım kızım Ayşe, babacığın geliyor. Elimde de arkadaşlar bu küçük şey kaldı yani. %100'e ulaştığı zaman kaybolabilir. Bu durumda beni gerçekten çok üzer. Hani böyle bir şey yaşansın istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ama arkadaşlar %100 olacak bitecek diye de biz bunu kullanmayacak değiliz yani. O yüzden şimdiden ateş ediyorum hepsine gördüğüme. Çocuklarımı en azından bu lanetlenmiş eşyalarla kurtarayım ki bir anlamı olsun videonun, değil mi? Yoksa %34 olmuş, yok %36 olmuş, bitecek bunlar, aman biz kullanmayalım, öyle bir şey olamaz, olamaz. Komutar Bey, yasada böyle bir şey yok. Hemen kendimi Ayşe'min yanına attım. Dışarıda yağmur başladı canım kızım. Sadece bu arada yakut sandığı açarım arkadaşlar, söyleyeyim sizlere. Sonra yok Bozok abi sen sadece lanetlenmiş sandığı açacaktın, yakut sandığı açacaktın, öyle bir şey demeyin bana. Benim fenerim de yok arkadaşlar, ben ne yapıyorum gecenin bir vakti burada dolaşıyorum. Resmen öldürülmek istiyorum. Hemen evimize dönmemiz lazım. Dönerken de kömürlerimizi toplayalım tabii ki arkadaşlar. Ve çiçekler gördüm bir de ne yapıyorduk? Topluyorduk arkadaşlar. Bunlar arkamızdan şu anda geyik geliyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, kömürüm de düştü, arkada kaldı. Kömürüm arkada kaldı. Evime gitmek istiyorum şu anda lütfen. Arkadaşlar 1,5 canım kaldı. Bandajımız var, bandajımız var. Git git, rahat bırak beni ya. Kürkçüden alacağım ilk şey herhalde güçlü el feneri arkadaşlar. Neler toplamışız şöyle bir bırakalım. Kızımız burada. Bir tane de alfa kurt kürkümüz var arkadaşlar. Ayşem benim canım kızım, babasının bir tanesi prensesi, güzel kızı. Yavrum bak, Mahmut'un zaten zekası kıt biliyorsun. Hemen bak zaten sen tencerenin başına geldin. Süpersin yavrum benim. Babanın yemeğe ihtiyacı var. Senden çok bir şey istemiyorum. Bir tas çorba istiyorum. Seninle gurur duyuyorum kızım benim. Arkadaşlar Ayşe ne yaptı ne etti, çorba pişirmeyi öğrendi. Ve babasını aç bırakmadı bugün, görmüş olduğunuz gibi kızım yaptı. Canım kızım yaptı benim. Bakalım tadı nasılmış. Tadı da enfesmiş.
Dün akşam Ayşe ile konuştuklarınızı duydum.
Ne konuşmuşuz Mahmut?
Bana aptal dediniz, benimle dalga geçtiniz.
Hayır oğlum, yalan söyleme, öyle bir şey demedim. Mahmut'un aklı kıt dedim sadece.
Tamam, o aptal demek, biliyorum ben onu işte.
Allah Allah ya, bu çocuklar da her şeyi öğrendi arkadaşlar. Eskiden hiçbir şey bilmiyorlardı. Her şeyi bana sorarlardı. Şimdi ben demeden konuşuyorlar bir de. Neyse gidelim de Cafer'i kurtaralım. Mahmut'la aramızda inanılmaz bir samimiyet var. Çünkü onu her zaman ilk başta kurtardığım için arkadaşlar çok fazla vakit geçiriyoruz. Çok fazla vakit geçirdiğimiz için de aramızda belli bir süreden sonra baba oğul ilişkisi yerine baba arkadaş ilişkisi oluyor. Bu durumda beni birazcık canımı sıkıyor. Çünkü bana söylememesi gereken şeyler söylüyor dostlar. Neyse ben yine de kafaya takmıyorum. Kömürümü alayım şöyle. Karşımızda iki tane ayı var arkadaşlar. Ve bizim elimizde küçük bir balta var. Ayıların kafasına fırlatıyoruz tabii ki. Direkt arkadaşlar, durmak yok. Hepsini bam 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 diye yapıştırıyorum. %46 oldu. Bu ne zaman bitecek onu da bilmiyorum. Herhalde tek bir tane lanetli eşyayla tüm çocukları kurtaracağız arkadaşlar derken bu ses de ne kanka? %54 oldu arkadaşlar ve üzerindeki ışıklar artmaya başladı.
Lanet mi artıyor, ne oluyor? Neyse ben buradan ayı kürkümü aldım arkadaşlar. Anahtarımı da aldım. Benim kimseyle işim yok, lanetle işim yok. Ben çocuğumu almaya, yakut sandığımı açmaya geldim buraya. Lütfen. Cafer yalvarıyorum sana oğlum. Yakut sandık burada olsun diyecektim de arkadaşlar. Lanetli sandık bulduk. Ve içerisinden bize sınırsız mermili görmüş olduğunuz gibi bozulmuş tabanca çıktı. Artık iki tane silahım var. Bu durumda diğer küçük tabancayı çok fazla kullanmama gerek yok arkadaşlar ama benim direkt eve gitmem lazım çünkü benim fenerim yok. Fenerim olmadığı için de bu yaratık beni sürekli kovalıyor. Ve bu durumda gerçekten korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım da yanına getirmiş bu sefer. Bir sürü kurt da var, inanamıyorum. Hemen bandajı elime aldım arkadaşlar. O bana vuracak, ben basacağım. O bana vuracak, ben basacağım. Bu şekilde eve doğru gideceğiz. İyi ki sizlere dedim ya bandajları yanımıza saklıyoruz diye. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. O bana vuruyor, ben bandaj basıyorum. İlla ki pes edeceksin. Evimize geldik arkadaşlar. Son vuruşta yaptırmadık kendimize. Şerefimizi kurtardık. Süperiz. Şimdi kankalar Cafer'i de getirdiğimize göre Beyze. Ve burada görmüş olduğunuz gibi tüm kürklerimiz de var bizim. Yani artık dışarıda güzel bir loot yapmamız lazım. Ondan sonra odun kesmemiz gerekiyor. Ardından oyunu bitirdik ama merak etmeyin 99. geceye kadar götüreceğim sizleri. Yani umarım arkadaşlar bu değerler şu anda kırmızıya döndü gözünüzün önünde. Öleceğimizi söylüyorlar bize de. Bunu ben de biliyorum dostum. Şuna baksanıza arkadaşlar %82 olmuş. Sanırım 99. geceyi göremeyeceğiz. Arkadaşlar biz harita yapmadık mı hala ya? Harita yapmamışız, inanamıyorum. Ben de yaptık ama yerleştirmedim zannediyorum. Hadi dostum 3 tane odun ihtiyacım var sadece 3 tane. Teşekkür ederim. 1, 2, 3. Tamam artık haritamız var. Nereye gitmem gerektiğini biliyorum. Haritanın üst tarafına hiç bakmamışız bile arkadaşlar. Çünkü burası buzullarmış dostum. Ben zaten buraya gelemem ki. Haritanın en sağ tarafına doğru yapıştırıyorum. Umarım güzel bir şeyler bulabilirim. Ve arkadaşlar 3. kırığı da şu anda tespit ettim. Tabii benim kırıklarla işim yok. Kömür toplamaya geldim de buraya. Baksanıza burayı nasıl kurtarabilirim ben arkadaşlar. İmkansız gibi bir şey. Varsa bir lanetli sandığınızı alırım ama. Buralarda bir yerde belki çiftlik evinin içerisinde vardır arkadaşlar. Ayı varmış burada, ne lanetli sandığı arkadaşlar. Neyse petrol varili buldum bir tane. Bir tane de arkadaşlar tüfek buldum burada, güzel. Hemen kendimizi dışarıya atıyoruz ve kaçıyoruz buradan çünkü ayı peşimize takılmasın. Bir tane daha kömür buldum. Buralar gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin vallahi tüm ağaçlara. Tamam biz de bilim adamıyız da bu kadarını kurtaramayız arkadaşlar. Ben en başta teklif ettim. Üzerine işeyelim demiştim. Kimse beni dinlememişti. Ve bir sürü daha bandaj buldum arkadaşlar. Bu bandajlar gerçekten hayat kurtarır. Hemen kaçıyoruz. Savaşmaya vaktimiz yok ve birazdan arkadaşlar geyik de peşimize takılacak. Ne yapacağız bilmiyorum gerçekten. Ben dışarıda pasta yemekle meşgulüm. Bir tane mikrodalga. Oyun başına yok dedik çiçek toplayacağız. Yok dedik tohum satın alacağız arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık yine. Ve dostum bir tane bandaj basmam lazım olabilir şu anda. Çünkü geyik gelecekti gitti arkadaşlar. Saldırı var çünkü bezime. Ama her an geri dönebilir, biliyorsunuz bunu siz de. Zaten haritanın bu taraflarına hiç bakmamışız biz, o yüzden. Şöyle sağımızı solumuzu kontrol ederekten arkadaşlar evimize doğru gidelim. Belki buralarda güzel bir şeyler de bulabiliriz derken bir tane kömür bile koymaz mısınız ya? Bir tane kömür arkadaşlar, çok bir şey istemiyoruz ki biz, her yerde lastik var. Çuvalımın içi lastikle dolu yemin ediyorum. Sonunda bir tane yakıt kabı bulabildim. Başka bir şey yok zaten. Bir tane kırık fan. Mezarlığın içinden kömür geliyor. Ağacın içerisinden kömür geliyor. Çiçeklerin arasından arkadaşlar. Bak yine topluyorum da. Tohum kutusu satın alır mıyım? Orası muamma. Devam edelim çiçek toplamaya arkadaşlar. Zaten bir şey yaptığımız yok bizim. Adamlar base'imizde çocuklarımıza bakıyor. Baksanıza ne kadar iyi insanlar ya bunlar. Ateşimizi söndürmüşler arkadaşlar neredeyse. Ateşim %4'e düşmüş. Böyle bir şey olabilir mi? Kafalarına vurayım bunların da. Ve arkadaşlar benim üzerimde zehir çıktı. Bu demek oluyor ki herhalde zehir beni öldürecek. Yani bu ne anlama geliyordur bilmiyorum. Hastalıklı gibiyim aynı.
Neyse bu adamları öldürelim de arkadaşlar. Ondan sonra bir şurayı göstereyim sizlere. Her şey zaten çok kötü görmüş olduğunuz gibi. Yangınımız da neredeyse söndü. %0. %100 olmuş arkadaşlar. Enfeksiyon seviyesi. Şöyle kendi canımı doldurayım hemen ama ben kendi canımı doldurmama rağmen enfeksiyon %100 olduğu için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi canımız gitmeye devam ediyor. Bu da şu anlamaya geliyor arkadaşlar. Boku yedik. Evet, yanlış duymadınız. Boku yedik arkadaşlar. Bu saatten sonra yani benim çocuklarımdan da uzak durmam gerekiyor. Çünkü onlara da zehir bulaştırmak istemiyorum ama eğer ki kürkçü gelirse ona sarılacağım. Ona zehir bulaşsın arkadaşlar. Bana bulaştı bu zehir. Kürkçüye de bulaşsın. Benim çocuklarıma bulaşmasın. Tamam, ben base'den uzak dururum. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten şöyle ateşimi de fullleyeyim arkadaşlar hatta ben. Yani %50 de yaptım ateşimi, görüyorsunuz. Ama bir tane balta bulamadım arkadaşlar ve her saniye canıma gitmesi benim gerçekten canımı sıkıyor. Bunu düzeltebilmek için biliyorsunuz benim gidip arkadaşlar ateşin yanındaki, pardon yarığın yanındaki ağaçları kesmem lazım ya da hayvanları öldürmem lazım. En iyisi gidip biz de öyle yapalım. Ateşimiz çünkü %82 oldu. Hani açlığım bitmiş olsa canım gitse tamam diyeceğim de arkadaşlar zoruma gidiyor. Her yerde arkadaşlar bu kurtlar var görmüş olduğunuz gibi ve bunların yüzünden zaten şu anda benim canım azalıyor. Her yere yayıldıkları için bu enfeksiyonlu kurtlar sürekli arkadaşlar benim monitörümün... Kanka bu sesler ne böyle? Hayır ne olacaksa olsun yarığın içinden yaratık mı çıkıyor artık arkadaşlar, ne oluyorsa olsun yemin ediyorum ya. Biz bunları dengede tutmaya çalıştıkça ve %100 olduğunda yıkılıyormuş, patlıyormuş görmüş olduğunuz gibi. Elimde patladı. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam, en azından buradaki yarığı kapatmayı düşünüyorum bugün. Gelin bakayım buraya kurtlar. Bu arada bu silah süper bir şeymiş ya. Bunun tadını şimdi aldım ben. Kurt kürkümüzü alalım buradan arkadaşlar. Lazım lazım olur belki yarın. Tamam, %80'e düşürmüşüz arkadaşlar. Bu durumda herhalde canımız azalmaz. Bir tane daha bandaj basalım biz. Ve birazcık kendimize yemek yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden tavşan avlıyoruz bugün sizlerle beraber. Arkamızdan zaten kurt da geldi, merak etme oğlum. Seni de pişirecektim de geyik geldi arkadaşlar. Hemen evimize doğru kaçalım. Ama bu kurdu öldürmem lazım benim çünkü etini istiyorum onun. Güzel bir çorba pişireceğim arkadaşlar hemen. Git buradan, git buradan. Alayım şöyle şunları. Bir tane havuç aldım, 6 tane var arkadaşlar. Toplamda 2 tane çorba yapabileceğim kendime, güzel. Çocuklarım da oradan beni izliyor. Kusura bakmayın evlatlarım. Size iyi bir baba olamadım ben bugün. Yaptığım çorbayı kendim içmek zorundayım yoksa ben açlıktan öleceğim. Ve kardeşinizi asla kurtaramayacağım. Dua edelim de şu kürkçü gelsin arkadaşlar ya. Gelse de bir kürklerimi versem, güçlü baltamı alsam, dev çuvalımı alsam. Aylar oldu gelmedi. Hala çorba içiyoruz ya. Neyse bugün de arkadaşlar sizlerle beraber lanetli sandık arayalım. Bir yandan da loot yapalım. Ateşimiz altın seviye olursa zaten Kazım'ı kurtarırız. Ondan sonra evin içerisinde yemek yapıp yeriz. Öyle öyle günleri geçiririz. Haritanın dibine geldim bak, adam akıllı eşya yok. Yakıt kabı topluyorum hala. Koysana bir tane petrol varili, keyfimiz yerine gelsin ya. Hala kömür topluyorum arkadaşlar. 25. gündeyim. Bir de günler bir bir geçiyor. Yakıt kabı istemeyiz. Petrol varili isteriz. Ama hala yakıt kabı geliyor. O zaman olur. Eğer ki bu şekilde çok arka arkaya yakıt kabı atacaksa yakıt kabı da olur tabii ki. Buranın bir içerisine bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Belki şansımıza yakut sandık buluruz ya da belki lanetlenmiş sandık diyecektim de hiçbir şey yok valla. Direkt önüme çıkmasını bekliyorum ben de lanetlenmiş sandıkların. Büyük ihtimal gizlemişlerdir onları da. Ben genelde böyle parkların içerisinde arıyorum arkadaşlar. Şöyle pastaları hemen midemize atalım, üpletelim. Bandaj buldum bir tane daha. Güzel arkadaşlar, bir sürü bandajımız var hala. Taze meyveler de buldum burada. Süper süper. Elma çorbası yapacağım bugün arkadaşlar. Kafaya koydum ben. Bu elmalardan çorba yapacağım da kanka bu ne böyle?
Hemen bandajımızı basalım arkadaşlar. İçeride ne yaptılar bize öyle ya? Harakiri yaptılar. Biri sağdan vuruyor, biri soldan vuruyor. Neye uğradığımı şaşırdım valla. Bir de haritanın buralarını artık çok fazla dolaştık arkadaşlar. Alıştık buralara derken bir tane daha yakıt kabı görüyorum. Hemen ilerideki yakıt kabını elime alıyorum arkadaşlar ve evimize gidiyoruz diyecektim. Bir tane daha yakıt kabı gördüm ileride. Bunu almadan hiçbir yere gitmem valla. Şöyle bir saniye, arkamdaki kurtları öldürmem gerekiyorsa öldüreyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bırakılmaz bu kadar şey. Şimdi bozulmuş tabancaya geçtim ve bam yapacaktım da mermi değiştirmesi lazım bunun. Bam! Yakıt kablarımızı alacağız hemen. Elmalardan birkaçını bırakmam gerekti mecburen. Şunu alayım ben. Diğerlerini de yiyeyim arkadaşlar. Ziyan etmeyelim. Peşimizde zaten geyiğimiz takıldı şu anda. Onu kafamıza takmıyoruz. Sanki peşimizde hiçbir şey yokmuş gibi ilerliyoruz arkadaşlar. Evimize gidiyoruz. Mutluyuz, mesutuz. Ormanda hava bugün çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey normal. Enfeksiyon yok. Kurtlar normal. Geyik beni asla kovalamaz. Geyiğin en sevdiği arkadaşı benim çünkü. Çiçekler benim arkadaşım. Çiçekler benim arkadaşım. Aralarında dolaşırım. Çiçeklerin çiçekler beni sever. Pembe çiçekler, pembe çiçekler, en güzel çiçekler, yuvarlak çiçeklerdir. Hepsini toplarım, aralarda dolaşırım. Kurtlar beni saldırmaz, kurtlar beni öperler. Dünyaya iyi bakıyorum, dünyada beni iyi görüyor. Süper süper süper. Oh, evimize gelmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi bugün bayağı bir yakıt kabı topladığımızı düşünüyorum sizlerle. Bu da fullesin artık diyeceğim ya. 91 oldu arkadaşlar. Odun mu kesmem lazım benim? Ne yapmam lazım? Söyleyin bana. Yarın sabah zaten kürkçü gelecek. O yüzden onu kesmek istemiyorum. Ama seni yiyebilirim dostum. Şöyle bir tane vuracağım, ondan sonra... Oğlum çekil silahımın altından. Az kalsın kafasına vuracaktım arkadaşlar. Hemen pişiriyoruz arkadaşlar. Yemek ayağımıza gelmiş. Yavrularım aç benim, aç benim yavrularım. Lütfen bu yavruların doymasını istiyorsanız alt taraftan videoyu bir saniye ayırıp beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bozok aşireti. Buyur yavrum al, videoyu beğendiler. Şimdi sırada arkadaşlar kürkçümüz var. Hemen zaten bak bize iyi baltamızı verdi kendisi. Alfa kurt kürkümü, ayı kürkümü alıyorum kankalar. Şimdi güzel bir ticaret döndüreceğiz bu adamla. Dev çuvalımı alıyorum buradan. Şimdi normalde benim güçlü fener de almam lazım da kanka. Güçlü baltayı inanın ki daha çok istiyorum arkadaşlar. Şimdi bol bol ağaç keseceğiz sizlerle beraber. Şöyle aralarına vurayım. Oy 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 oy. Bunun tadı bir başka arkadaşlar. Bunun tadı bir başka. Şu ağaçlara tek atmanın tadı bir başka bozok aşireti. Hemen yanlardaki küçük ağaçlara da tek atıyoruz. Bunların tohumlarını alacağız. Odunlarını alacağız. Her şeylerini alacağız arkadaşlar. Dışarıya çıkmama gerek yok bugün. Ateşimi fullleyeyim. Yarın çocuğumu kurtarırım rahat bir şekilde. Bugün yemek yaparız. Buzdolabı yaparız sizlerle beraber. Keyfimize bakarız ya. Her gün her gün dışarıda dolaş, stres. Geyik kovalasın, kurtlar kovalasın. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu saatten sonra evimizdeyiz. Ayaklarımızı uzatacağız. Bak çocuklarım orada beni bekliyor. Çadırlarını korumuşlar. Ben burada babalar olarak ağaç kesiyorum. Keyfimize diyecek yok gerçekten. Hele bir de şöyle ikili ağaç gördük mü arkadaşlar? Tadından yenmiyor valla. Bunu da keseyim. Bunu da keseyim. Bunu da keselim ya. Tamam, etraftaki tüm küçük ağaçları kestik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bizim bunları arkadaşlar toplamamız gerekiyor. Tam tersi yönünden toplamaya başlıyoruz. Gördüğünüz tüm odunları alacağım arkadaşlar. Evime götüreceğim. İlk başta ateşin içerisine gidecekler bunlar. Ondan sonra tohumlarımızı ekeceğiz. Ateş fullendikten sonra arkadaşlar geriye kalanlar tezgahımıza gidecekler. Şöyle yapıştıralım yağmur gelmeden. Aman aman yağmur buralara gelmeden arkadaşlar. Yine çuvalımız fullendi. Tohumlarımızı çekelim şuradan da ateş seviye atlarsa falan tohumlarımız içeride kalsın istemeyiz dostlar. Şöyle çekiyoruz bunları. Zaten 91 olmuş arkadaşlar. Ben hemen buradan yüzleyeyim. Bu gece de saldırıya uğrayacakmışız. Misafirlerimiz var. Ve ateşimiz son seviye oldu. Süper ve süper arkadaşlar. Geriye kalan odunlar biliyorsunuz ki tezgahın içerisine gidiyor.
14 tane mi? Benim tüm emeklerimin karşılığı 14 tane odun mu gerçekten? Burada da birazcık var. Dev bir tane ağaç kesmiştik. Burada da küçük ağaçlarımız varmış bizim arkadaşlar. Bunları unutmuşuz biz bak. Misafirlerimiz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kusura bakmayın, şu eşyaları bırakayım. Hemen sizlerle ilgileneceğim Efe. Ay kanka o düşündüğümden daha fazla vuruyorlarmış bunlar. Dalga geçmeye gelmez arkadaşlar. İlk başta arabletçileri indirmemiz lazım bizim. Şöyle hemen bir pusu kuruyorum. 1, 2, 3, 4. Saklanıyoruz arkadaşlar. Yeni adamlar bizi yakalayamasınlar. Şimdi çıkıyorum hemen buradan. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye bir tane arabletçi kaldı. Onu indirmem lazım. Geriye kalanlar kolay zaten. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. Arkadaşlar bu silah harbiden iyiymiş ya. Tamam, bu adamların arasına cyborg silahımızı şöyle bir tane vuruş yapalım. Geriye kalanları arkadaşlar taramalı silahımızla bam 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 diye indiriyorum hemen. Sen benim çocuğuma nasıl yan bakarsın ha? Öldüm öldüm, ölmemiş. O kadar da mermi boşaltmıştım ya. Tamam, bu odunlarımızı da koyalım buraya arkadaşlar. Şimdi neler yapabiliyormuşuz bir bakalım sizlerle beraber. Zaten her şeyimiz var bizim. Bir tane yıldırım çubuğu alsam yeterli olur şimdilik. Şöyle yerleştirdim. Zaten o kadar fazla tohumumuz birikti ki hemen bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Bizim büyüsünler ve bize daha fazla odun getirsinler arkadaşlar. Şöyle ya Allah bismillah deyip bırakıyorum. Zaten güçlü baltamız olduğu için iç içe falan koymamıza gerek yok tabii ki. Bam güm bam güm diye girişeceğiz bunların hepsine. Şimdi etrafı birazcık temizleyecektim de sizlerle arkadaşlar. Bugün dışarıya çıkalım. Hemen gidelim, kızımızı kurtaralım. Yemek yapmaya da vaktim yok vallahi. Şöyle asker yemeklerinden birini üpletiyorum. Kazım'ımız 1163 metre ilerideymiş. Bir tane de bandaj basalım arkadaşlar. Dışarıda başımıza neyin geleceği belli değil. Virüs zaten enfeksiyon her yeri kaplamış. Lanetli sandık desem bulamadık arkadaşlar. İki tane bulabildik alt üstü. Ama bu silahım %45'te. Herhalde ayıları öldürene kadar bana yeterli olur. Öncelikle peşindeki kurtları temizlemem lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar dağın tepesine çıktığım zaman bana rahat vermeyecekler biliyorum. O yüzden takip edin beni küçükçüler bam. Hiç kimse ama hiç kimse benim kızımı benden alamaz. Tüm ayılar buraya toplansın lütfen. Bazıları da yıkanıyor orada. Siz de gelin, siz de gelin. Hatta yıkananı mı öldürsem diyecektim de birisi alt taraftan zıplayarak vurdu bana ya. Böyle bir şey mi varmış? Şöyle yukarıdan sıkıyorum arkadaşlar popolarına. Mermi değiştirsin, ondan sonra bir daha vuracağız. %50'yi gördü bu arada silah. Kafasına vursam herhalde daha fazla hasar vurur. Kaçmayın kaçmayın. Hepiniz bu mermilerin tadına bakacaksınız. İlla beni aşağı mı indirmek istiyor arkadaşlar bunlar arada, çünkü bana vuruyorlar. Sinir etmeye başladılar beni. Popolarına popolarına geçiriyorum ben de mermileri. %65 oldu arkadaşlar silah. Her an yok olabilir. Hani yok olursa ne yapacağım ben onu bilmiyorum. %70 oldu. Elimde patlayacak yine. Ve gece oldu arkadaşlar. Birazdan geyik de peşimize takılacak biliyorsunuz. %75 oldu şu anda. İşler sıkıntıya girmeye başladı kanka, bu sesler ne? %80. Her an patlayabilir. Son iki tane ayı kaldı. Lütfen çocuğumu alayım öyle gideyim bari eve. Son bir tane ayı arkadaşlar. Hemen yukarıdan onun da kafasına bam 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 vuruyoruz. Ve silahımız %88 oldu. Her an patlayabilir arkadaşlar. %89, 90, 91, 92. Hani silahımız patlamadı ama tam ucunda diyecektim patladı, elimde patladı arkadaşlar yine. Ve burada da altın sandık var. Bu demek oluyor ki yakut sandık dışarıda bir yerde. Hemen evimize gitmemiz lazım. Bu etleri alıyorum da ben eve götürene kadar büyük ihtimalle bozulacak arkadaşlar bunlar. Hani çok da bir anlamı yok da ayıp olmasın diye topladım ben, ziyan olmasın diye. Şöyle bandajımızı basalım, birazdan kovalamaca başlar zaten. Hala bir fener bulamadık. Kendimden utanıyorum da arkadaşlar, utanmama gerek yok herhalde. Sandık açmadığım için bulamadım kardeşim. Ama gerçi gözcü kulesine çıksaydım arkadaşlar oradan bir tane eski el feneri alabilirdim. Evet, bu da bizim hatamız. Ama belki de bundan zevk alıyorumdur arkadaşlar artık. Yani geyin beni kovalaması belki hoşuma gidiyordur. Olamaz mı? Olabilir arkadaşlar. 66 tane de çiçek toplamışız arkadaşlar. Şöyle bir tanesini daha basıyorum bandajların. Hani evime çok yakınım da kendimi riske atmak istemiyorum. Şöyle yemeklerimi pişireyim ama bozulmuş. Ben size demiştim zaten ya.
Alt taraftakiler bozulmamış arkadaşlar, yine aralardan birkaç tane sağlam var. Hemen bunları pişirelim de yiyelim madem, durmayalım. Kurban olam güzel etlere çorbamız pişer bizim her gece. Yavrularım bugün yemek yiyebilecek. Üzülmeyin çocuklar, bugün enfeksiyonlu çorba içersiniz. Şaka diyorum, bu çorba değil, bu puding. Çilekli puding var Ayşe. En sevdiğin kızım çilekli puding yapmış babanız size. Oy oy Mahmut bak, çilekli puding yemeyen yedi. Mahmut neden çilekli pudingini yere atıyorsun oğlum benim? Arkadaşlar bu çocuklara da yaranılmıyor gerçekten. Cafer'imin en sevdiği yemeklerden birisi çilekli puding. Afiyet bal şeker olsun. Hemen arkadaşlar Kazım'a da bir tane yapalım. Kurban olayım bak, dokunmamışsın daha kızım, hemen üpürdet bunu. Tüm çocuklar kurtuldu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Keyfimiz de yerinde. Kazım kaçmış arkadaşlar puding yememek için. Şöyle çadırına bırakıyorum ben geldiğinde yer. Odunlarımız da büyümüşler. Süpersiniz dostlar. Hemen görüşüyoruz oraya. İlk çuvalımızı doldurduk. İkinci çuvalımız doldu. Üçüncü çuvalımız doldu. Ve bu da son çuval arkadaşlar. Büyük ihtimalle fullenmeyecek bile ama yine de topluyorum ben. 12 tane daha geldi. Güzel. En azından minik bir tane bez yapabilirim. Şöyle küçük duvarlarımı alıyorum kendime. Ki benim hiç savunma planım yok ki arkadaşlar. Savunma planı olmadan bir bez ne işe yarar ki? Ben sizlere söyleyeyim, hiçbir işe yaramaz. Hatta daha kötü olur. Zorluk bile çıkartabilir gerçekten. Şöyle mücevherlerimizi alalım. Araya kaçmışlar bazıları. Adamları da temizlemek lazım buradan. Gerçekten çok pis duruyor etraf. Ama yine de küçük duvarlarımızı yerleştirdik biz. Herkese selam bozok aşireti. Şu anda gün 50'deyim. Yolun yarısındayım ve üzerinde görmüş olduğunuz gibi zehir var. Bu enfeksiyon beni her gün bitiriyor. Ve ölüme birazcık daha yaklaşıyorum. Çocuklarımın bu durumu görmesini istemiyorum. Galiba pes etmek zorundayım. Zaten 4 elmasımı da aldım. O yüzden en azından mezarlığa kadar yürüyebilirsem. Çocuklarımın gözü önünde ölmek istemiyorum çünkü.